Herkese selamlar, Mobiltekno kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Instagram'a gelen harika bir özelliği inceleyeceğiz. Instagram'a gelen profilde müzik ekleme özelliğini nasıl yapacağımızı detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Gelin şimdi videomuza başlayalım. Instagram uygulamanızın güncel olduğuna dikkat edin. App Store ve Play Store üzerinden güncel değilse güncellemelerinizi hemen yapın. Daha sonra Instagram uygulamanızı açıyorsunuz. Instagram uygulamanızdan profilim kısmına gelerek profil düzenle sekmesine tıklıyorsunuz. Profil düzenle sekmesine aşağı inerek bağlantıların hemen altında müzik yazısını görebiliyorsunuz. Buranın üstüne tıklayarak şuradan bir şarkı seçeceksiniz. Şimdi kaldırıyorum ben. Profil için bir şarkı seç diyor. Buradan bir şarkı seçiyorsunuz. Arama kısmına da dilediğiniz şarkının ismini yazabilirsiniz. Ben buradan örnek olarak şunu seçtim direkt olarak. Dilerseniz şarkının hangi partını eklemek istediğinizi seçebilirsiniz. Ben direkt otomatik olarak ekledim. Telif yememek için. Buraya bir açıklama ekle kısmına yazmak istediğiniz bir şeyi buraya isteğe bağlı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra bittiye tıklıyorsunuz. Artık arkadaşlarınız profilinize gelince bu şekilde şarkıyı görecek. Bu özelliği beğendiyseniz ve böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak videoma like atabilirsiniz.